Arkadaşlar son olarak böyle göz göz baloncuklar çıkarmaya başladığında içine bir paket şekerli vanilya ve yarım tatlı kaşığı kadar tereyağı atıyoruz. Sonra iki yüz mililitre kremayı döküp karıştırıp sunuma geçiyoruz. Evet, ben burçak bisküvi tercih ediyorum. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum ama isterseniz Magnolia'ya bebek bisküvi de koyabilirsiniz. Aslında orijinali bebek bisküvisiyle ama bebek bisküvisi biraz bana sert geliyor bu tatlının içinde ve yulaflı burçak bisküviyle çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar böyle birer kaşık kadar alt tabanımıza bisküvimizi, rondodan geçirdiğimiz bisküvimizi döküyoruz. Sonra yapıma geçiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar tabaklarımızı hazırlıyoruz. Şu şekilde yapmaya devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde dolduruyoruz.